Kalıp. Kayıp bir kalıp var şu sıralar. Kayıp bir kayık zihnimde. Yerleşemedim mavi gezegenimize. Hepimize eşit davranmadı. Düşünmekten uyuyamadığım geceler, kabus da olsa rüyalar gördüğünüzü gördüm. Gördükçe kendime, özgüre, içime döndüm. Ben ateştim, söndüm. Ben yalandan yaşlandım, kandın. Aşağılık kalıp çıkamadım işte. Belki bir kadındı, belki birden fazlaca kandım. Sınırlarım içerisinde yandım. Kimseye değmeden, diyemeden. Herkes fazla gerçek. Her şey fazla gerçek. İyilik sahte ve yalın. Yalnızlığı gördüm. Ne olur biraz daha kalın. Çekildim bak. Hadi sözcüklerin üzerine salın. Bazen öyle fazla her bela aynı anda gelir ve öyle fazla bağırmak istedikçe uyuyanlar vardır ki evde, evim dediğin yerlerde. Bazen kayıp olduğun caddelerde, ellerin ceplerinde bile değil, ellerin çok durgun. Ah o ellerin, baş parmağının ojesi çıkmış, dudakların kalmamış. Belki yemekten, belki konuşmaktan, konuşamamaktan. Pislik kalıp. Hep karanlık, dar sokaklarda yakalar beni. Hep karanlık ve dardım zaten. Çapımı hesaplamaya çalışırken şair olmuşum. Farkında da değilmişim. Hep bahsettiğimiz sonmuşum. Bütün bunları kaldıramıyor olmam gerek. Bütün bunlar ve sonradan olacaklar büyük bir saçmalıkken, o saçmalığa bu kadar kapılıp sürüklenmişken ve paramparça olmuşken dizlerimiz, beyaz ışığımız kaybolmuşken ve hiç görünmüyorken, gözümü acıtmıyorken eskisi kadar, nerede ne kadar varsa toplayıp atamıyorken içimden, işte öyle, boktandır kalıp. Gitmek güzeldi. Çünkü ne yapacaktım kalıp? Kendime bir kez olsun iyilik yapmalıydım. Basite vurduğunuz her şeyi sizin yerinize de düşündüm. Üzüldükçe üzüldüm. Tahmin ve tespitlerin kenarı bırak. Masadayken bile değildim masada. Aynı yerde değiliz. Ya da aynı gözlerin aynı ferde. Sigaranın dumanı bu gece armağan. Yara bandı karar veremediğim bir derde. Sevgili sevdiklerim, sevgili nefret edenler benden. Bedenen yanınızdayım. Harici hep uzaklardaydı ruhum. Siyah kağıda siyah mektuplar. Değişmedim. Düştüğüm çukurlar büyüdü. Yükseklik çoğaldı. Defettiklerimin ayak izleri seyreldi. Siyah kağıda siyah karalamalarım.
Kendimi aramalarım genç yaşta, genç yaşta yaşlı, aklı başı, sabrı en son bu sabah taşmış. Kaçırmış aklını, sıkı tutmuş oysaki. Ne fayda. Yanıldım ve ikna ettim kendimi. Kötü biri olarak anıldıkça daha da sevdim kendimi. Siyah mektuplar ve siyah kalpler. Siyah bir silah mı? Silah bir kötülük mü? Alnının çatına dayandı mı çeliğin sessiz soğuğu? Kesildi mi dostunun hızlanan soluğu? Soğuk soğuk terledin mi hiç? Titredin mi yatakta? Kaybettin mi bilincini? Hiç oyunun yanlış oynandığını, kuralların berbat ve saçma olduğunu, insanların hakkındaki keskin düşüncelerini düşündün mü? Ben düşündüm. Her şeyi düşündüm. Olan, olmayan öyleleri. Her sabah düşündüm. Her akşam ve sonrasında öyleleri. Siyah bir film, beyazsız, eski günler, vefasız, herkes kendine göre hatasız, sızlıyor güvenen yanlarım, çocuk çocuk hareketler ve davranışlar. Hakkınız olmayan ve sisteminiz de olmasın. Kimseye kendinizi kıyaslamayın. Çünkü kimsenin umurunda değilsiniz. Bir şeyi çok istediyseniz, çok sevdiyseniz ve istemiyorsa sizi, bu da kimsenin umurunda değil. Kıçınızı kaldırın, ağlamayı bırakın ve hayatınıza bakın. Gözden geçirin hantal beyninizi. Arkadaysanız konuşmak yerine daha hızlı koşun, daha sıkı tutunun hayata, dişinizi geçirin, özgür şöyle, özgür böyle demeyin. Kimsenin umurunda değilsiniz çünkü. Kimse size ve söylediklerinize inanmıyor, güvenmiyor. Varsayımlarınızı çöpe atın. Ders kitaplarınızı da, kişisel gelişim dergileri ve eski sevdiklerinize ettiğiniz küfürleri de çöpe atın. Kimsenin umurunda değilsiniz çünkü. Tanrı bile umursamıyor sizi. Kendinizi fazla önemsiyorsunuz. Yapmayın. Beğenmediğiniz insanların yanına bakın. Siz yoksunuz. Fark edin artık. Ya fark edeceksiniz ya da uzaktan üzülerek seyretmeye devam edeceksiniz. Hayatın kuralı bu sevgili sevdiklerim. Hayatın kuralını bozmak istiyorsan beni es geç. Kimseye sorma. Arama. Ne ölüme ne ölüne. Beni konuşma. Yorul artık. Bık. Nasıl deme. Kötüyüm, iyiyim. Bunu bilmeni istesem ben söylerdim zaten. İstemiyorum. Hiçbir kelimeyi hak etmiyorsunuz.